Güzel bir dayanışma örneği gösterdiler.
Gurur duyuyoruz onlarla.
Deniz Zaferi deyip geçiyoruz ama orada büyük şeyler yaşandı.
Dünyanın seyrini değiştiren zafer Çanakkale Zaferi. Bugün 105. yılını kutladığımız bu büyük zafer hakkında vatandaşlar neler düşünüyor? Gelin hep birlikte öğrenelim.
18 Mart kısaca kan ve kemiğin, imanın, o zamanın modern ölüm makinelerine karşı galip olduğu yerdir. Binlerce vatan evladını, dedelerimizi şehit verdik. Gönül isterdi ki şehit vermeseydik. Bizim teknolojimiz en iyi teknoloji olsaydı o zaman düşmana daha kolay şekilde galip gelseydik. Şöyle bir hadis-i şerif de var, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki düşmana karşı düşmanın silahıyla kuşanın diyor. Biz tabii ki söz konusu vatan olduğu zaman gerisi teferruattır deriz dedelerimizin dediği gibi. Ama biz geçmişe bakıp sadece onlarla övünmekten daha ziyade şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Yeni şeyler üretmek lazımdır diye düşünüyorum.
Günün anlam ve önemi milletin kurtuluşu, son çıkış. Geçilmedi, bir daha da geçilemeyecek tabii inşallah. Duygularım böyle. O günün tabii öncelikle kurtarıcımız Mustafa Kemal'i anmakla başlamak gerekiyor söze ve aziz milletimizi, şehitlerimizi. Bir daha yaşanamayacak bir zafer ya. Milletimiz için önemi büyük.
Rahmetle anıyorum şehitlerimizi, Atatürk'ü. Artık savaşlar cephede savaşılarak değil, hani artık teknoloji üzerinde var. Ve herkesin kendi üzerine düşen görevi yapması gerekiyor. Ve şunu da unutmamamız gerekiyor. Tabii gençlik artık böyle çok milli duyguları taşımamaya başladı. Ve tabii bunu yeni yetişen öğretmenlerimiz bunu öğrencilere aşılıyorlar. Azınlık da olsa aşılıyorlar. İleride çocuklarına da aşılamasını istiyorum.
Atalarımız, büyüklerimiz bizim için bu vatanı emanet etmiş. Biz de buna sahip çıkacağız. Ama maalesef çıkılmıyor. Hiçbir şey düşünülmüyor yani. Düşünebiliyor musunuz? İnsanların ayağında ayakkabıları yokmuş, yiyecekleri yokmuş, elbiseleri yokmuş. Görüyoruz o fotoğraflardan. Onun için ecdadımıza sahip çıkacağız. Bize çünkü genç çocuklarımıza onları bırakacağız.
Üzerinden ne kadar zaman geçerse geçsin o Çanakkale'de yaşananlar hepimiz hala hafızalarında, kalbinde. Bizim için çok mücadele verildi. Bu vatan için, bu topraklar için çok kanlar döküldü. Ama sonunda çok şükür hala buralardayız ve ne kadar zaman geçse de hala burada biz kalacağız ve devam edeceğiz burada. Her ne kadar ülkemiz hem ekonomik olarak hem diğer hastalıklar, diğer türlü her türlü şey olsa da Bizim toprağımız burası. Biz nereye gidersek gidelim bizim başka bir yerimiz yok. Bize sahip çıkacak kimse de yok. Hepimiz biliyoruz bunu. Sonuçta Suriyeliler geliyor. Biz onlara kapımızı açıyoruz ama bizim başımıza herhangi bir şey gelse bize ben sanmıyorum ki herhangi bir yer kapı açsın. Belki eski topraklarımız, hani Orta Asya'ya belki, ama oralarda da <laughs> yaşam biliyoruz artık yani. Buralardan çıkmaya hiçbir zaman mecbur kalmayız. Hiçbir güç ülkemizi yıkamaz. Bu ülkede kalabilmek için o kadar, evet 18 Mart'ta o kadar şehit verdik, mücadele verdik. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları. Orada bir sürü bizim kahramanlarımız mücadele verdik ama şu an gençlerin bu ülkeden gideyim, kaçayım buradan, işte buralarda yaşanmaz. Ben bunu anlamıyorum mesela. Bence önemli olan buradan kaçmak değil, buradaki zor şartlarda bu şartları düzeltmek. Gelecek nesillere asıl o şeyi vermek, yani umut vermek.